Öncelikle hepinize tekrar günaydın. Basın açıklamama başlamadan önce dün Azerbaycan'la Ermenistan arasındaki yaşanan menfur saldırıdan dolayı tüm Azerbaycan halkını e, başsağlığı diliyorum. Kahraman şehit askerlerimize de Allah'tan rahmet diliyorum. Bugünkü basın açıklamamızın ana konusu e, bir Temmuz'dan bu yana biliyorsunuz meclis kapalı ve bir Temmuz'dan bu yana biz de sahada e, çalışma yapmaktayız. Bu anlamda Denizli ile ilgili yaşanmakta olan resesyon kaynaklı e, Mayıs, Haziran, Temmuz ve Ağustos aylarında daha önceki yıllara nazaran aynı aydaki ihracat rakamlarının düşüşü görülmekte. Meydana gelen bu düşüş ve tekstil firmalarının durumu hakkında bilgi almak için yaklaşık altmış tane fabrikamızı, yüze yakında iş adamını bu süreçte ziyaret ettim. Tekstil firmalarının sıkıntılarını ve bunların durumu hakkında, çözümleri hakkında bilgi aldım. Gördük ki Denizli'de üretimin en büyük katma değerini oluşturan tekstil sektörü çıkmaza doğru sürükleniyor. Sürdürülebilir üretimin devam edebilmesi için firmaların desteğe ihtiyacı olduğu da aşikar. Karşılaşılan en önemli sıkıntılardan başında elektrik ve doğalgaz fiyatlarının sürekli olarak artması gelmekte. Geçen ay biliyorsunuz yine sanayi elektriğine yüzde elli zam geldi. Özellikle elektrik fiyatlarının geçen yıla oranla yüzde üç yüz elli artması, şehrimizde dokuma tezgahlarının kapatılmasına, fason işin bırakılmasına, hatta hatta dokuma tezgahlarının başka ülkelere satışına yol açmaktadır. Aynı şekilde doğalgazda meydana gelen geçen yıla oranla yüzde dört yüzlük artışın boya terbiye maliyetlerinde aşırı artışa neden olması ve haşır maliyetlerinin artmasına sebep olmuştur. Bu da ihracatçı firmaların diğer ülkelerle rekabet edebilmesini zorlaştırmaktadır. Denizli'deki tekstil firmalarının pazar payı her geçen gün daralmaktadır. Bunun dışında yine enerji maliyetlerinden saydığımız boya terbiye ve haşır fabrikalarının kullandığı Türkiye Kömür İşletmeleri tarafından fabrikaların faaliyet raporlarına göre, faaliyet kapasitelerine göre istikak hakkı olan kömürü de bu sene ne yazık ki Türkiye Kömür İşletmeleri tekstil fabrikalarına e, kapasitelerinin, istikak haklarının yüzde yirmi beşinin anca karşılamış ve kömür yok denmektedir. Halbuki kömür fiyatlarındaki artışla beraber buna bir önlem devlet tarafından alınabilmesi gerekmekteydi. Tabii ki bu tezgahlar kapandıkça bunun sonunda ilk başta ücretsiz izine çıkarmalar ve akabinde görülmekte ki işten çıkarmalar da artık yavaş yavaş olmaya başladı.
Ayrıca bankaların bu ortamda firmaların finansmana erişimi de kısıtlanmış durumda. Dünyada iplik fiyatları dünya piyasasına göre dolar bazında ince iplikte yaklaşık yüzde yirmi, kalın iplikte yaklaşık yüzde on daha pahalı. Bunlar da tabii ki tekstil firmalarımızın rekabetçi olduğu ülkelerle rekabetini zorlaştırmakta. Bu da siparişleri durma noktasına getirmekte. Tekstilci daha önceden yıllık bazda sipariş alıp fiyatlarını, maliyetlerini öngörebiliyor iken artık şu anda üç ay sonrasını bile görememekte. Önlerinde birçoğunun bir aylık işi bile yok durumda. Tabii ki ürün çeşitliliği olan firmalar bir nebze bu daralmayı kendi bünyelerinden karşılayabiliyorken özellikle tek ürün çalışan fabrikalar ya tezgah kapatmak zorunda ya da işçilerini ücretsiz izne çıkarmak zorunda kalıyor. Biraz önce bahsetmiştim konunun başında, tekstil ihracat rakamlarımız bir önceki yılın aynı ayına göre Mayıs ayında yüzde altı virgül seksen iki gerilemiş, Haziran'da durağan seyretmiş, Temmuz ayında yüzde on eksilmiş, Ağustos ayında ise yüzde altı eksilmiş. Denizli, Türkiye'de ihracat yapan dokuzuncu il durumunda ve tekstil ihracatımızın özellikle havlu bornoz kısmında Türkiye'nin ihracatının yüzde altmışını Denizli karşılamakta. Yani havlu bornoz kısmında neredeyse ülkemizin baş aktörü pozisyonunda ve yaklaşık yıllık bir milyar dolara aşkın bir ihracat söz konusu. Ama bahsettiğimiz gibi özellikle enerji fiyatlarındaki artış, kömüre ulaşamama, finansmana ulaşamama, e, bunun akabinde de tezgahların durması ve önümüzdeki dönemde özellikle Kasım-Aralık aylarında fiyat artışlarıyla beraber maliyetleri öngörememe, maliyetleri tutturamama, dolayısıyla da işlerin durması noktasına gelmesi, tezgahların kapanma noktasına gelmesi ve e, akabinde iplik fiyatlarının da yüksekliğiyle beraber artık e, tekstil sektörü Denizli'de çok zor durumda olduğu aşikar. E, bu açıdan baktığımızda çok açık söylemek gerekirse bu iş bir zincir. Zincirden kastım bir tekstil ürünü pamuktan başlayıp sonra ipliğe, iplikten dokumaya, dokumadan kumaşa, kumaştan konfeksiyona ve arkasından pazarlamasıyla beraber son tüketiciye yansımakta. Ama bir yandan da şehrimizin bir milyar dolara aşkın ihracat rakamlarının olduğu yerde sadece tekstil işi yapan, işveren değil, aynı zamanda tekstilde çalışan işçimiz, oraya servis yapan, nakliye yapan e, çalışanlar, esnaflarımız, hatta hatta e, şehrin neredeyse merkezin yarısı bu sorundan etkilenecektir diye düşünüyorum. Bununla alakalı da artık devletin e, bir şekilde gerek iplik fiyatlarına, gerek finansmana ulaşımına, gerekse bürokrasideki yaşanabilecek olan hantallığı ortadan kaldırıp e, tekstil firmalarımızın önünü açması gerekmekte. Bir yandan çok açık söylemek gerekirse bu çarkların yavaşlaması ekonomideki diğer etken faktörleri de etkileyecek ve tetikleyecektir. Bu anlamda bu basın açıklamamda buna dikkat çekmek istedim. Önümüzdeki aylarda özellikle tekstilin, lokomotifin olduğu e, şehrimizde e, sanayi şehrinin zor duruma düşmeden bunları toparlamak elimizde. Yakın dönemde bir sanayi odası seçimimiz olacak Ekim tarihinde. İki tane aday var ve uzun süredir ilk defa, uzun süredir diyorum özellikle, çok demokratik bir yarış geçiyor ve siyasi partilerin etkin olmadığı, sektörün içinden gelen iki tane birbirinden kıymetli adayın yarıştığı bir ortamı önümüzdeki Türkiye genelindeki seçimlere de örnek olmasını temenni ediyor, saygılar sunuyorum.